Büyük bir örselenme yaşıyorum, büyük bir acı yaşıyorum ama o acıdan, o acı beni belki yere yıkıyor fakat ona anlam verebildiğim zaman, oradan bir şey öğrendiğim zaman hayatıma çok daha büyük bir mana katarak daha güçlenerek çıkıyorum. Yahut o Nietzscheci aforizmayla söylersek beni öldürmeyen şey, beni öldürmeyen yumruk beni güçlendirmiş oluyor. Hayatta çok ağır yumruklar da var ama biz denemeye devam edersek, gayret etmeye devam edersek yahut Beckett'in yine ünlü sözünde olduğu gibi hep denedin, hep yenildin, bir daha dene, bir daha yenil, daha güzel yenil diyor. Daha güzel yenilmeyi e, göze alırsak veya Sezai Karakoç'un e, şiirinde söylediği gibi yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır diye bakabilirsek hayata, bütün bunların bizi eğitmesine, bizi olgunlaştırmasına, acının bize bir öğretmen olmasına izin verirsek insan hayatta her zaman güçlenerek çıkabilir.